Pine Bark 1558 klinik araştırması. Pycnogenol bu Fransızlar üretmişti. Kilosu 2500 avro, yani 33-34 bin lira. Ben ürettim, 400 liraya mal ettim. Hem daha iyisini ürettim. Evet. Neydi bunların adı? Fransız. Fransız. Pycnogenol. Fransızın yaptığı pycnogenol'e bakalım. 30 miligram, sübhanallah, sübhanallah. Bu Amerikalı, Fransız değil. 30 miligram ekstrak koymuş. Gerisi dolgu maddesi. Nişasta. Pirinç nişastası. Allah akıl fikir versin. Biz 120 miligram ekstra koyuyoruz. Artı elarjin, menengiç, Afrika sardunyası, çingeveni, zerdeçal, karanfil, karabiber, çinko, bor, metil sülfonul metan. Benzeri yok kainatta. Yani bu dünyada, kainatı bilmiyorum. Belki uzayda, başka gezegenlerde vardır bunlar. <laughs> Bilmiyorum. Öbür gezegenlerde bazıları yapabilir ama dünyada benden başka kimse üretemez. Neden benden başka kimse üretemez? Ya dünyanın en zeki, en akıllı adamı ben miyim? Değilim. Benden daha zeki olanlar vardır. Ama onlar para, para, para düşünüyor. Ben ne diyorum? Kalite, kalite, kalite diyorum. Ben kaliteden taviz vermiyorum. Onlar da paradan taviz vermiyor. Bu nedenle Amerikan şirketi 30 miligram ekstra koyuyor. Gerisi nişasta. Yani 974 miligramı dolgu maddesi. Sadece 30 miligram etken madde. Bizde 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 700, 750, 750, 870. Yani 800 miligram etken madde. 800'den biraz fazla. Diğerleri yapışmasın, bozulmasın diye metil sülfonul metan, o da etken madde. İnulin. İnulin koyuyoruz katkı maddesi. Neden? İnulin prebiyotik, faydalı bakterinin besini.
Pro değil, prebiyotik. Artı prebiyotik koyuyoruz. Var mı? Benzeri yok. Olamaz. Yaşadığım sürece Allah'ın izniyle inşallah Allah ömür verirse dünyanın en kaliteli ürünlerini üretmeye devam edeceğim. Türkiye'nin değil, dünyanın. Dünyada hiçbir insan benim yaptığımı yapamaz. Yapabilir ama yapmaz. Çünkü kazancı düşer adamın. Kazancım düştü diye hasta olurlar. Ben ona bakmam.